Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyfiniz yerindedir. Bildiğiniz gibi Diablo 4 için 2 Haziran 2023'e çıkış tarihi verildi. Oyuna bu kadar az zaman kala oyuncuların heyecanı çok yüksekken oyun bir açık beta deneme sürecine giriyor. Bu videoda hem bu süreçle ilgili tüm detayları hem de Diablo 4 ile ilgili şimdiye kadar oyunun resmi sitesinde, canlı yayınlarında ve resmi kaynaklarında bulunan tüm bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Karşınızda Diablo 4. Öncelikle oyunun betası hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Oyunla ilgili diğer detaylara da video süresince değinmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki beta süreci erken erişim beta olarak geçiyor. Oyun iki kere açılıp kapanacak. Bu açılışlardan ilki 17 Mart'ta Türkiye saatiyle akşam 7'de başlayacak ve 20 Mart günü akşam saat 10'da kapanacak. İkincisi ise 24 Mart akşam saat 7'de açılacak ve 27 Mart akşam saat 10'da son bulacak. Yani Mart'ın son iki haftası hafta sonlarında oyun açık kalacak. Oyuna erken sipariş veren herkes bu açık beta'ya katılım hakkına sahip. Platform olarak değinecek olursak bu süreçte PlayStation 4, PlayStation 5, bilgisayar, Xbox One, Xbox Series X ve S platformlarının tamamında katılım gösterebileceksiniz. Beta ile ilgili diğer detaylara gelirsek, İlk hafta 3 gün boyunca oyunu oynayabileceğimiz bu süreçte Barbarian, Rogue ve Sorcerer sınıfları açık ve oynanabilir olacak. İkinci hafta ise Druid ve Necromancer da listeye eklenerek oynanabilir 5 sınıfın tamamı açılmış olacak. Ayrıca World Boss'lar da bu beta süresince aktif olacak. Her iki haftada da cumartesi günü 4 farklı çıkış saati bulunacak olan World Boss'lar 25 level olacak ve siz de katılabileceksiniz. Her bir layer içinde World Boss'ları 12 kişilik gruplar kesebilecek. Yani 4 kişilik toplam 3 parti o bölgede bulunacak. World Boss için bu sayıyı az bulmuş olabilirsiniz. Ancak optimizasyon ve sistem özellikleri konusunda bu konuyu tekrar konuşacağız. Oyunda beta süresince 5 farklı bölge bulunacak ve hepsine erişim açık olacak. Beta süresince yaptığınız tüm gelişim oyun açılınca sıfırlanacak. Ancak bu süreçte Kyovashad bölgesine ulaşanlara oyun açıldığında kullanabilecekleri Initial Casual title'ı verilecek. Ayrıca beta süresince 20 level'a gelmeyi başaran herkese yine resmi sürüme geçildiğinde kullanabilecekleri Early Voyager title'ı ve Beta Wolfpack kozmetik eşyası hediye edilecek. Yani bana sorarsanız beta'ya girecekseniz ilk hedefiniz Kyovashad'a gitmek, ikinci hedefiniz yani asıl hedefiniz ise 20. seviyeye ulaşmak olsun. Karakter alış satışı olayına nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum. Ama karakteri satmayı düşünmeseniz bile yeni bir oyunda beta sürecine katılmış ve bununla ilgili ödülü bulunan karakterler bundan 10-15 yıl sonrasında değer arz ediyor.
Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ayrıca ayın 24'ünde resmi canlı yayında oyuna girerek betadaki oyuncularla beraber oyun oynayacaklarını da, yani GM'ler oyuncularla beraber oyun oynayacaklarını da özellikle belirtmişler. Devam edecek olursak test yapmak isteyenler için söyleyelim. Ray Tracing sistemi beta süresince aktif olmayacak. Grafiklerle ilgili detaylar oyunun çıkışından sonraya bırakılmış. Bu süreçteki asıl amaçlarını stres test yapmak ve karakterler arasındaki dengeyi sağlamlaştırmak olarak açıklıyorlar. Şimdi beta'yı bırakıp oyunun kendisine gelelim. Neler değişti Diablo 4'te? Öncelikle eşya sisteminde çok ciddi değişiklikler var. Oyundaki zırh sistemi de epey aşina olduğunuz şekilde tasarlanmış. Göğüslük ve pantolon yerine takılan zırhlar daha fazla armor verecek. Eldiven ve ayaklıklar en az armoru veren parçalar olacak. Oyunda item power denen sistem var ve basitçe eşyanın ne kadar güçlü olduğunu bize söyleyecek. Diğer oyunlarda alışık olduğumuz item level veya gear score olarak düşünebilirsiniz. Basitçe daha güçlü yaratıklar keserseniz item power'ı daha yüksek eşyalar elde edebileceksiniz. Ancak bu olay pasiflerde her zaman çalışmıyor denmiş. Yani item power'ı daha düşük olmasına rağmen daha iyi pasif özellik veren bazı eşyalar oyunda bulunabilir. Bu konudaki Diablo 3'e göre en büyük fark ise sahip olduğunuz armor. Sadece fiziksel hasarı engellemeyecek arkadaşlar. Sahip olduğunuz zırh aynı oranın yarısı kadar diğer hasarları da engelleyecek. Şöyle örnek vermek istiyorum. Mesela %40 fiziksel hasar azaltmanız var. Aynı anda %20 elemental hasar azaltmanız da olacak. Ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Oyunun mekaniklerine bakacak olursak önümüzde gördüğünüz güzel bir tablo var. Zırhınız tabloda gördüğünüz gibi sizin seviyenize göre scale olacak. Ayrıca zırhların verdiği hasar azaltma miktarı da seviyenize göre azalarak devam edecek. Yaratıkların seviyesi yükseldikçe daha fazla armor penetration'a sahip olacaklar. Yani zırhınızı daha fazla yok sayabilecekler. Yaratıklar da seviyelerine göre tamamen artık değiştirilmiş. Diablo 3 ile Diablo 4 arasında en büyük fark bu. Seviyeleri arttıkça kendilerine vurulan daha fazla hasarı yok sayabilecekler. Eskiden olduğu gibi sadece can seviyeleri artmayacak. Bu sayede güçlü canavarlarda da çok yüksek can değerleri olmayacak. Late game'de can ve hasar değerleri milyarlar seviyesine çıkmayacak. Oyunla ilgili bahsetmemiz gereken bir diğer önemli konu ise Stronghold. Yani Türkçe kale, sığınak veya korunaklı bölge olarak çevriliyor. Bana sorarsanız bu kelimelerin hiçbiri oyundaki Stronghold'un karşılığı değil. Bu yüzden Stronghold demeye devam edeceğim. Bu bölgeler size özel olarak tasarlanmış single player veya co-op PvE bölgeleri. Stronghold'lara kendiniz veya partinizle girip fethedene kadar orası size özel bir bölge oluyor. Bölgeyi bitirdiğinizde, yani fethettiğinizde artık public bir bölgeye dönüşüyor ve diğer oyuncularla etkileşim sağlayabiliyorsunuz. World of Warcraft'ta oldukça alışık olduğumuz Renown ödülü de Diablo'da Stronghold'lardan geliyor. Renown ile oyunda çeşitli gelişimler elde edebileceksiniz.
Ayrıca Stronghold'ları bitirmeden bazı dungeon'lar, waypoint'ler ve aspect'ler açılmayacağı söylenmiş. Yani bunları bitirmemiz gerekiyor. Belki de en merak ettiğiniz konu ama ne yazık ki bir bilgi yok. Progress ve Endgame Content ile ilgili henüz konfirme edilmiş bir bilgimiz yok arkadaşlar. Bu tarz bilgileri beta bittikten sonra bizimle paylaşmaya başlayacaklarmış. Ama oyunda WoW'da olduğu gibi bir sezon sistemi bulunacak. Oyuna her zaman başlamak isteyenlerin geri kalmadığı, catch-up mekaniği gibi Blizzard'dan alıştığımız mekanikler de Diablo'da olacağı özellikle belirtildi. Oyunda Diablo 3'e göre en büyük değişiklik trade sisteminde var. Trade sistemi Diablo 3'e göre daha az kısıtlayıcı olacak ancak tamamen serbest de değil. Oyunda loot elde etmek için farm yap döngüsünden oyunu kurtarmak istemişler. Bu resmi ağızdan çıkan bir cümle arkadaşlar. Ayrıca trade sisteminin açık olmasını ve ticareti seven oyuncuların da bulunduğunu belirtiyorlar. Tabii ki bu konuyla ilgili önemli detayları, yani dip bilgiyi oyun çıktıktan sonra elde edebileceğiz. Devam edecek olursak oyunun optimizasyonu ve daha fazla oyuncuya erişilebilme konusunda epey çalışma yapılmış. Bunu böyle belirtiyorlar. Öncelikle oyundaki content'e bağlı olarak haritada görebileceğiniz kişilere limitler koyulduğunu belirtelim. Mesela demin bahsettiğimiz World Boss'larda sadece 12 kişi görebileceksiniz. Bu sayede ikinci nesil bir i5 ve GTX 660 veya muadili bir sistemle oyunu oynayabilmek minimum özelliklerde mümkün. Tavsiye edilen sistem özelliklerinde bile GTX 970 gibi gelecek yıl 10. yaş gününü kutlayacak bir ekran kartı var. Burada açık konuşmak istiyorum. Hiçbir teknoloji Türkiye'de ne yazık ki ucuz değil. Ancak 2023 yılında çıkacak bir oyun için bu sistem gereksinimleri dünya standartlarında kabul edilebilir bir seviyede. Ayrıca oyunda bulunduğunuz bölgelerde kişi sınırı var diye korkmanıza da gerek yok. Bunu da özellikle belirtiyorlar. Town bölgesinde diğer oyuncuları, onların üstlerindeki zırhları ve kozmetikleri görebilecek, diğer oyuncularla etkileşim kurabileceksiniz. Oyunda birçok bölgede bunu yapabileceksiniz ama her ne olursa olsun belli bir sayının üstüne çıktığında bir cap geliyor arkadaşlar. Yani oyunun sistem özellikleri düşsün diye MMORPG olmaktan da oyunu çıkartmamışlar. Ayrıca merak edenler için oyunun bilgisayar üzerinden de kontrolcü desteği var. Ayrıca Ultra Wide dediğimiz 3'e 1 çözünürlükte de oyun çalışacak. Mega Ultra Wide seçeneğinde ise alttan ve üstten biraz siyah bant yiyorsunuz. Konuşmamız gereken bir diğer konuysa oyunun fiyatı. Diablo 4'ün Türkiye için 3 farklı ödeme opsiyonu bulunuyor. Bunlardan standart versiyonu 1199, Deluxe versiyonu 1539, Ultimate versiyonu ise 1699 TL. Blizzard'ın Türkiye fiyatlandırmasının bu tabloya göre bir anlamı kalmadığını rahatça söyleyebilirim. Oyunun standart versiyonu Avrupa için zaten 70 euro, yani 1400 TL. Total yaptıkları indirim 200 TL, 10 euro. Paket içeriklerine gelecek olursak bu paketlerin hepsiyle bu bahsettiğimiz açık beta sürecine katılabileceksiniz. Ancak paketler arasındaki en büyük fark bana göre Deluxe veya üzerinde bir versiyonunuz yoksa oyunun orijinal sürümüne 4 gün geç başlamanız gerekecek.
Açıkçası buna çok sinirlendim. Türkiye gibi bir yerde 1199 TL oyuna vereceksiniz ve daha pahalı paketi alanlar oyuna sizden 4 gün daha önce erişim sağlayacak. Ayrıca Deluxe versiyonda Premium Season Pass açık olacak. Ultimate versiyonda ise buna ek olarak Accelerated Season Pass var. Yani Premium Season Pass'in yanına 20 tier skip ve ekstra kozmetik eklenmiş hali. Bunlar dışındaki detaylarsa tamamen kozmetik. Emote, mount tarzı şeyler. Yani hastasını ilgilendiren şeyler. Burada biraz sitemim var arkadaşlar. Diablo serisine ve oyuna olan saygım sonsuz. Bu yorumumu saygısızlık olarak algılamayın. Yani oyun bu para etmez manasında kesinlikle söylemiyorum. Ancak bu fiyatlar bence Türkiye için hala çok yüksek. Bence biraz daha makul tutulabilirdi. En azından standart paketin fiyatı 600-700 lira bantlarını çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten biz oyuncuları düşündük. Sistem özelliklerini düşük tuttuk. GTX 970 ile de oynarsınız demenin de bu tabloya göre hiçbir anlamı kalmıyor. Amazon'dan şu ekran kartını 6000 liraya buldum. Çok da bir araştırma yapmadım. Bu devirde 1500 lira oyuna verecek adam 6000 liraya şu gördüğünüz kartı da alır zaten. Oyunun optimizasyonu ile ilgili bir derdi de kalmaz. Benim oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de oyunla ilgili fikirlerinizi de yorumlarda buluşalım. Oyunda özellikle eskiye göre en sevdiğinizi sevmediğiniz özellik ne oldu? Veya oyun içi trade, optimizasyon ve oyunun fiyatı ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında dilediğinizce paylaşabilirsiniz. Tüm yorumları elimden geldiğince okumaya çalıştığımdan emin olabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmak için zile tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
I have returned to hell for you.